Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı çalışmamızın 71. mektubu ile birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. 24 Mayıs tarihli kerem ve iyilik dolu mektubunuzu alıp içindeki gönül süsleyici bilgilerle sevinç duydum. Her pazartesi günleri Eyüp Sultan'da Hoca Efendi ile konuşmak üzere bulunduğunuzu ve meşguliyet için uygun görülmüş olan zikir ve virtlerinizi beyan etmiştiniz. Çok uygun gördüm. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır hadisi şerifine göre feyizlendikçe Allahu Teala'nın aşkı ve muhabbeti üzerine yükselir. Aşk ve muhabbet olmadıkça çeşitli mertebelerde icra edilen amelden bir netice elde edilmez. Aşk ve muhabbetlerini ikmal edenler Cenab-ı Hakk'a hizmetten başka bir şey düşünemezler. Niyetleri daima rızayı ilahiye ulaşmaktır. İster amel etsin, ister etmesin, ister az etsin, ister çok. Alimin uykusu cahilin ibadetinden üstündür hadisi şerifi bu iddiayı ispat eder. Şu kadar var ki bu niyete sahip olmak kolay değildir. Fena fi'ş-şeyh ve fena fir-Resul gibi ön makamlara muhtaçtır. Galiba cezbenin meydana gelmesi için açıklanan arzunuz bir şimşek hızı ile fena makamına ulaşmak maksadına yöneliktir. Evet, cezbesi galip olanlar bahtiyarlardır. Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Rahman olan Allah'ın cezbelerinden bir cezbe, insanların da cinlerin de amellerine denktir. Şu kadar var ki cezbenin, sekrin ve hararetin artması hal ve şanıyla ve belki de mevkiiyle pek de uygun olmadığından bu konuda itidal sınırına riayet ve bu işin bilenlere başvurmak ve onlara boyun eğmek herhalde öncelikli bir iş ve böyle davranmak daha uygundur. Mana aleminde müşahede buyurduğunuz kırmızı renkler ruh latifesinde zikir ve hararet olmasından dolayıdır. Şüphesiz şimdi zikriniz sır latifesine intikal etmiş ve ruh latifesinin zamanı geçmiştir. Hak Teala Hazretleri feyzinizi artırsın inşallahü Teala. Değerli dostlar, Esad Erbili Hazretlerinin bu mektubunda şu hususları vurguladığını görüyoruz. Seyr-i sülûk sürecinde mesafe kat etmenin en önemli amillerinin aşk ve muhabbet olduğunu ifade ettiler. Salikin manevi yolculukta dereceleri sabır ve gayretle aşması gerektiği, bu süreçte üstadının talimatlarına harfiyen uyması gerektiğini vurguladılar.
Cezbe, sekir ve hararetin salike tavsiye edildiğini, ancak manevi yolculuk yapan kişinin yapısı ve fıtratı göz önünde bulundurularak onun bu halleri tecrübe etmesi mi hayırlıdır, yoksa bu hallerden uzak durması mı evladır? Bu konuda Mürşid-i Kamil'in görüşünün alınması gerektiğini izah ettiler. Rüya aleminde görülen hususların yol göstericiyle paylaşılması gerektiğini ve rüyaların tabirlerine göre Mürşid-i Kamil tarafından saliki yönlendirmeye sebep olmasına vurgu yaptılar. Yine sözlerinin sonunu dua cümleleriyle bitirerek bizim de sözlerimizin sonunda dua cümlelerine verip cümlelerimizi bu şekilde süslememiz gerektiğini ifade ettiler. Cenab-ı Hak Esad Erbil Hazretleri'nin bu mektubunda dile getirmeye çalıştığı hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.